Ezeli rekabetlerin bu bölümünde sizleri unutulmaz bir maça götürmek istiyoruz. bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz sezonunun altıncı haftasındayız. Ligin açılış maçında deplasmanda Çanakkale Dardanel'le berabere kaldıktan sonra dört maçını da kazanan Fenerbahçe, ezeli rakibi Galatasaray'ı ağırlıyor. Üst üste kazandığı iki şampiyonluğun ardından bu sezona da mükemmel başlayan Sarı Kırmızılılar beşte beş yaparak derbiye geliyor. Kadıköy'de tribünler tek kelimeyle muhteşem. Ben de sizleri fazla bekletmeden hakem Erol Ersoy'un yönettiği aksiyonu bol bu unutulmaz maça götürüyorum. Joachim Löw'ün Fenerbahçesi Fatih Terim'in Galatasaray'ına karşı.
Sayın seyirciler, şu anda Fenerbahçe stadındayız ve saatimiz beş. Ve dev maça şu anda on beş saat var. Ancak buna rağmen Fenerbahçe taraftarlar Kadıköy'de beklemeye koydular.
Çavuş bir sigara ver bana.
Saate bak abi ya, saate bak. Saat beş. Nedir durumunuz?
Ne bilelim, Rize'den geldik. Rize'nin Kendirli köyünden, Allah'ın dağlarından kalktık geldik buraya. Bilet yok, bir şey yok, ne edecek bilmiyoruz artık.
Ne olur maç?
En az beş.
Biz Bursa'dan geldik. İki arkadaş. Burada bekliyoruz. İnşallah bunun hakkını alacağız. En büyük Fener.
Ben doğuştan fanatik Fenerbahçeliyim ve Fenerbahçeli doğdum. Fenerbahçeli öleceğim. Galatasaray'a burada beş çekeceğiz. beş. Başka büyük yok. En büyük Fener. O kadar.
Dün gece böyle geçerken bugün Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadının önü tarihi günlerinden birini yaşıyordu.
Maçı üç bir alırız, rahat alırız. Ama burada bak iki üç bin kişi hala saat ikiden beri kapıların açılmasını bekliyor.
Biletimiz de yok. Bilet bile satmıyorlar yani.
Bizim yerimize Fenerleri sokmuşlar içeri, bizim yerimize.
Bizim yerimize.
Ne olur maç, ne olur?
Galatasaray yener abi, ne olur demesi var mı? dört bir alırız tabii.
Galatasaray beş sıfır alır. beş beş beş.
Ne diyorsunuz bugün maçın? Kesin galibiyet. Kesin yeneceğiz. Yani biliyorsunuz burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
Lider Galatasaray saat on yedi otuzda Florya'dan Kadıköy'e hareket ediyor. Florya'da hava kapalı ancak yağış yok. Bakalım Kadıköy'de hava nasıl olacak?
Maçtan evvel, he?
Ciga zor maç.
Zor, her zaman zor.
Sakatlığı nasıl geçti mi?
Geçti, iyiyim. İnşallah iyi maç olur. İnşallah kazanan taraf biz oluruz. Sağ ol.
Vallahi ben her şeyden evvel keyifli ve sportmence bir maç olmasını diliyorum. İkisi de tam istim üstünde, herhalde iyi de bir maç olacak. Ama en az saha içi kadar saha dışı da güzel olsun. Ben şahsen onu çok temenni ediyorum.
Fenerbahçe'ye de başarılar diliyorum. Fenerbahçe Galatasaray maçı artık büyük bir heyecan olmaktan çıkmalı. Taraftarlar centilmence bu müsabakayı izlemeli ve iyi oynayan taraf kazanmalı.
Evet sevgili hocam, gerçekten güzel bir atmosfer.
Evet.
Fenerbahçe stadında Galatasaray liderliğini korumak için sahaya çıktı.
Evet, inşallah da koruyacak. Ondan maç öncesi bir şüphemiz yok. Ee, oyuncularıma güveniyorum. Şimdiye kadar zaten gerekli olan şeyleri gösterdiler. Bugün sadece bir tekrarını istiyorum kendilerinden. Ee, onu da yapacak güçteyiz. Yapacak güçteler.
İşte Fenerbahçe şu anda oyun alanına geliyor. Şükrü Saracoğlu stadında muhteşem bir atmosfer. Fenerbahçe takımı oyun alanına geliyor. Seyirciler ayakta, tribünlerde müthiş bir coşku var. Ve Fenerbahçe şu anda oyun alanına geliyor. Fenerbahçe Galatasaray heyecanı. Yeni bir heyecan. yirmi Eylül'de üç yüz otuz ikinci maç ve Fenerbahçe'de Galatasaray'da oyun alanındalar. Ve işte muhteşem atmosfer şu anda görüntüye geliyor. Sarı lacivert bayraklar, sarı kırmızı bayraklar, Fenerbahçe ve Galatasaray. Ama centilmenlik, sportmenlik unutulmasın ve ortaya muhteşem bir maç çıksın. Düdüğünü çalmak üzere maçın hakemi. Fenerbahçe başlıyor. Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a başarılar. Pası veren oyuncu Moşe. Baliç. Erol'a doğru ceza sahasına geldi. Metin yerden kaleye dışarıya. Baliç. Fenerbahçe stadında havai fişekler, değişik görüntüler, yine bir sis bulutu ve yavaş yavaş görüş açısı kapanıyor. Oyun başladı tekrar. İşte görüyorsunuz değerli seyirciler. Pilot kameradan şu anda görüş açısı sıfır. Onun için yer kamerasından bu dakikalarda görüntüler ekrana geliyor. Maçın hakemi düdüğünü çaldı, serbest vuruşa karar verdi. Murat yerdeki oyuncu.
Fenerbahçe'de Şükrü Saracoğlu stadı. Az önceki pozisyon. Ümit'in yaptığı hareketi faul olarak değerlendiriyor Erol Ersoy. Ve maçın hakemi de oyunu durdurmuş durumda. Emniyet kuvvetleri, itfaiye olayın olduğu yere gidiyorlar. Hakan Ünsal'ın pası sağ kanada. Mustafa Hacı. Uçe. Dışarı gidiyor top. Okan görüntüye geliyor Galatasaray takımında. Mustafa. Baliç kaçtı. Baliç'in önüne doğru. Baliç sol kanatta. Mustafa geliyor ortadan. Kaleye vurdu, dışarıya attı. Baliç dışarı attı. Baliç görüntüye geliyor. Fenerbahçe'nin golcü oyuncusu. Süper transferi. Saffet. Hakem oyunu durduruyor. Elle oynama. Serbest vuruşa karar verdi. Elini cebine götürdü, sarı kartı gösterdi Popescu. Sarı kart Popescu'ya. Okan. Hakan Şükür'e doğru. Uçe geldi. Hakan yakaladı. Hakan Şükür. Tugay. Okan. Metin. Baliç'in önüne. Baliç süratli. Vedat yanında. Vedat ve Baliç. Baliç aldı. Vedat Baliç. Maçın hakemi Erol Ersoy elini cebine attı. Elini cebine attı. Kırmızı kart Vedat'a. Kırmızı kart. Bariz gol şansı olarak değerlendirdi. Kırmızı kart. Baliç çok süratli. Galatasaraylı oyuncuların itirazı var. on birinci dakika Fatih Terim ayakta. on kişi kaldı Galatasaray. Vedat ellerini kaldırdı. Maçın hakemi Erol Ersoy kırmızı kartını çıkarttı. Fatih Terim görüntüde. Hakem oyunu şimdi başlatacak, işte pozisyon değerli seyirciler. Vedat ve Baliç. İkisi birlikte koşuyor. Baliç, Vedat. Top kısa düştü. Baliç gidiyor. Vedat, maçın hakemi bariz gol şansı olarak bu pozisyonu yorumluyor ve kartın rengi kırmızı oluyor. Vedat'ın kırmızı kart görme sebebi bariz gol şansına giden bir oyuncuyu durduruyor ve Vedat kırmızı kart görüyor Galatasaray takımında.
Moşe. Pas Metin'den. Balic ceza sahasına. Moldovan ve gol! Moldovan ve gol! Gol, gol, gol Moldovan! Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Moldovan attı değerli seyirciler. Moldovan. on beşinci dakika. Fenerbahçe bir, Galatasaray sıfır. Moldovan. Büyük sevinç Fenerbahçe'de. Galatasaray oyuna başlayacak. Fenerbahçe bir sıfır önde. Golün gelişimi. Taffarel kalesinde. Bir oyuncuyla geliyor Fenerbahçe. Oyuncunun adı Moldovan. Golü atan Moldovan. Balic golü yaratan oyuncu. Moldovan bir sıfır. Fenerbahçe'de Erol sarı kartı gören oyuncu. İkili baraj. Şu anda görüş açısı yine bozuldu. Yer kamerası ceza sahasına geliyor. Fenerbahçe savunması uzaklaştırdı. Tayfun. Tayfun. Moşe ve Tayfun ceza sahasına Taffarel. Taffarel de bir hata. Kale boş. Döndü Moldovan. Şimdi vurdu savunma. İnanılmaz bir pozisyon Taffarel. Gol gol gol. iki sıfır oldu. iki sıfır oldu. Balic attı. Fenerbahçe iki sıfır önde. Taffarel'den inanılmaz bir hata. Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor değerli seyirciler. on sekizinci dakika. Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor. Balic'in golü. Galatasaray yedek kulübesi. İşte Balic ve Galatasaray iki sıfır yenik durumda. Kaleci Taffarel. Çöktü kaldı Taffarel. Ve Fenerbahçe iki sıfır öne geçti. Pozisyon ceza sahasına. Taffarel çok büyük bir hata yapıyor. Hem zamanlama hem topu kontrol edemiyor. Kalesine dönüyor. Moldovan ve Balic topu alana gönderiyor.
İşte Moldovan kaleyi düşündü. Galatasaray savunması Taffarel ama Balic. Balic iki sıfır. Taffarel. Fenerbahçe'de kulübesi. Kaleci Taffarel Moldovan'ın önüne bıraktı topu. İkinci pozisyonda Balic topu alana gönderdi. Okan. Okan süratli. Hakan Şükür. Hakan ceza sahasında penaltı. Penaltı. Hakem düdüğünü çalıyor, penaltıyı veriyor. Müthiş bir derbi yaşıyoruz. Süper bir heyecan yaşıyoruz. Hakan Şükür ceza sahasında ve penaltı. Hakan Şükür, maçın hakemi Erol Ersoy. Hakem şu anda Fenerbahçeli oyuncuların Erol Ersoy'a itirazları var değerli seyirciler. Hakem Erol'u yanına çağırıyor ve kırmızı kartını gösteriyor. Fenerbahçe'de on kişi kalıyor. İkinci sarı ve kırmızı kart. İşte pozisyon. Hagi, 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 Hagi. Durum iki bir oldu. Fenerbahçe iki, Galatasaray bir, Hagi. yirmi ikinci dakika Hagi. Durum iki bir oldu. Müthiş bir derbi. İşte Hagi. Hagi. Balic topu kaptı. Okan geldi. Faul. Sarı kart. Kartı gören Okan Galatasaray'da. yirmi sekizinci dakika. Hagi. Hagi. Kaleye vurdu, direkten dışarıya. Hagi.
Hagi vurdu topa. Hakemin eli havada. İndirekt serbest vuruş. Baliç sert vurdu direkten. Top havalandı. Taffarel topa doğru gitti. Korner. Çok sert vurdu. Baliç. Moşe. Baliç direkten havalanıyor top. Ceza sahasına. Uche indirdi. Moldovan. Geriye doğru. Moldovan son anda Galatasaray savunması. Yüzde yüzlük bir pozisyon. Yüzde yüzlük bir pozisyon Moldovan. Filipescu. Filipescu. Hakan Şükür. İki oyuncu birden girdi Fenerbahçe'de araya. Moşe. Sol kanada. Baliç. Suat geldi. Suat pozisyonu bozdu. Şimdi pas sağ kanada. Hasan Şaş süratli. Hakan içeride. Ceza sahası Hakan Şükür gol. Gol gol. Hakan Şükür attı. Hakan Şükür attı. seksen altıncı dakika. Galatasaray beraberliği yakalıyor. Hakan Şükür değerli seyirciler. Fenerbahçe iki, Galatasaray iki. Müthiş bir sevinç. Galatasaray takımında, Galatasaray taraftarları ayakta. Yedek kulübesi ve Hakan Şükür şu anda görüntüye geliyor. Müthiş bir heyecan Fenerbahçe Galatasaray mücadelesinde. Az önce sizlere vurguladığım gibi her anı, her saniyesi heyecan dolu bir maç. Ve Galatasaray şimdi durumu iki iki yaptı. Hakan Şükür. Golün gelişimi. Hakan Şükür kafayı vuruyor, iki iki. Hasan Şaş golü yaratan oyuncu. Hasan Şaş ceza sahasına. Hakan Şükür iki iki. Baliç kaleye doğru gitti. Korner. Son anlar, son şanslar, belki de son pozisyonlar. Sol kanattan Fenerbahçe korneri kullanacak. Lev ayakta. Fatih Terim ayakta. Moşe topun başında, çok kalabalık ceza sahası içi. Moşe ceza sahasına. Kafa, savunma Taffarel, son anda Taffarel. Saffet ve Taffarel. Hakem oyunu durduruyor. İşte pozisyon. Taffarel. Daha sonra çalan düdük. Ve maçın hakemi düdüğü çalıyor. Maç bitti iki iki değerli seyirciler.
Aferin aslanlar! Helal! Helal olsun size! Buyurun arkadaşlar, bari şuraya bir kahve içmeye gidin, bana müsaade edin, siz de konuşayım gideyim bizim isterseniz. Nasıl derseniz. Bir kahve içeyim geleyim, konuşayım gideyim, nasıl derseniz.
Allah yardımcın olsun.
Bir içeyim. Sağ olun. Bak, bak. E tabii yani daha ilk, ilk dakikada yangın çıkacağını, oyunun duracağını, arkasından Vedat'ın atacağı hemen oyunun başında bunların hiçbirini bir eksik oyuncuya göre her zaman iki eksik oyuncuya göre hazırız ama böyle üçüncü, beşinci dakika maalesef değil ama oldu. Arkasından <clears throat> ani goller yedik, çok goller ve hatalı goller yedik. Ama e, hiçbir zaman bir içimizde oyunu bırakacağımız, mağlup olacağımız veya fark yiyeceğimiz bir şey, bir düşünce hiç gelmedi aklımıza. O panikte bile.
İyi mücadele ettik. Onlar da iyi mücadele etti. Hafta içinde zaten iki takım da çok zorlu maçı vardı. Ona rağmen tempolu maç oldu. iki iki kaldık. Yani yenilmekten iyidir bence.
Ya beraberlik en az beraberlik, beraberlik bizim hakkımızdı. iki sıfır iken iki iki yaptık. Bence hakem çok kötü bir maç yönetti. Bir sürü pozisyonları harcadı. Böyle hakemden böyle maç olur. Anca iki iki. Bir puana sevinemiyoruz.
Galibiyeti kaçırdık. Oynanan futbol açısından da son derece e, olumluyuz herhalde. Ama e, futbolun adaleti yok. Artı Galatasaray'ı da tebrik ediyoruz. Onları da kutluyoruz. Teşekkür ederim.
Altın dışarı altın.
Murat, çok iyi mücadele etti Fenerbahçe ama son anda gol geldi. Neler söyleyeceksin?
Ya işte biz e, galibi e, kaybettik. E, şimdi Trabzon maça bakacağız.
Diyecek bir şey, yenecek bir şey yok. Üzülüyoruz tabii. Trabzon'a bakacağız artık.
Var bu ya.
Valla güzel bir oyun, iyi bir netice. Yani bizim için iyi çünkü on kişi kalmıştık. Sonra oyun dengelendi ve e, iyi bir maç oldu. Biz iki e, beraberliğe yani çok üzülmüyoruz.